Şeyda Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Hayalet kocalar nedir? Sürekli sorulan bir soru.
Hayalet kocalar konusu hakikaten önemli bir konu. Çok önemli. Neden önemli? Çünkü evde olup aslında yokmuş gibi davranan kocalardan bahsediyoruz. Eşlerden bahsediyoruz. Erkekler için daha iyi oturan bir tanım gibi. Neden? Çünkü kadınlar genellikle varlıklarını her yerde, yani aile içerisinde de mutlaka belli ediyorlar ve hareketleriyle, ısılarıyla, renkleriyle, tonlarıyla, sesleriyle orada olduklarını, duygularıyla, kadın daha duygusal bir yaşantı gösterdiği için çok daha net oluyor. Ama erkeklerde durum bu anlamda biraz daha farklı. Yorgunluğun susturduğu, sessizleştirdiği, stresin sessizleştirdiği, kaygının sessizleştirdiği erkeklerle yaşarken kadınların evde hani bu adam geldi mi gelmedi mi, bu insan evde mi değil mi, işte çocuklar da biz de hakikaten babaları eve geldikten sonra onu böyle yok gibi nötr bir şekilde ağırlamaktan çok rahatsızız diyorlar. Ve konuyla ilgili de çok fazla soru geliyor gerçekten. Hani o hayalet var ama yok gibi birine alışmak, o nötr hale alışmak da çok şey değil, alışılası bir durumda değil. Dahası şey de var, hani bu insan varsa muhatap alayım, yoksa yani yok olmak istiyor, kaybolmak istiyorsa en azından bu evin içerisinde, o zaman da biz söyleyeceklerimizi anlatmayalım, söylemeyelim o zaman, yok gibi yaşayalım. Bu tabii sancılı bir şey hem çocuklar açısından hem de evin hanımı açısından oldukça zorlayıcı.
İyi de ne yapsın bu erkekler? Bazıları da diyor ki o kadar çalışıyoruz, yaranamıyoruz.
<chuckles> Evet, çalışıyoruz, yoruluyoruz tabii, sessizleşiriz, konuşmak istemeyiz. Biz de böyle dinleniyoruz. Evet, gerçekten şurayı biraz anlayabiliriz. Yani bir süre hepimiz bir kere aynı değiliz. Yani hepimizin dinlenme modeli, şekli çok çok farklı. Kimileri daha konuşarak, sosyalleşerek dinlenebilirler. Onlardan biriyim. O yüzden <chuckles> çok iyi biliyorum. Böyle hani ben çok yorgunum, eş dost gelsin dinlenmesiyle dinlenenler. Kimileri de hakikaten ben yorgunum ve gün çok yoğun geçti. Dolayısıyla ben köşeme çekileyim, sessizleşeyim. Belki çok sevdiğim bir iki bir şeye bakabilirim. Belki sosyal medyada dinlenebilirim falan gibi kendine göre bir dinlenme şekli belirliyor. Sadece burada galiba bizim o dinlenmedeki seçtiğimiz tarzın, yani o sessizleşerek dinlenme halimiz artık uzadığında karşıdaki insanlar için, yani eşiniz için, çocuklarınız için bir protest tavır gibi algılanıyor. Yani ben konuşmak istemiyorum arkadaş. Yani beni bir yok sayın. Yani o hep var. Yani beni bir yok sayın. Geldim, bana bir alan tanıyın. İşte zaten erkeklerin <chuckles> var mı böyle bir şey Mücahit sende de hep dinlenilen alan aynı. <chuckles> Aynı koltuk, aynı yer. Dolayısıyla da burada hani beni salın, kendi köşemde biraz böyle bir Dinleneyim falan. Anlaşılabilir olduğu kadar da uzunlamasına devam ettiğinde de gerçekten karşımızdakini de yok sayan bir tavra dönüşüyor bu. Yani beni yok sayın çünkü ben de seni yok sayayım. Böylece birbirimizi nötralize ede ede yaşayalım. Bu da pek evliliğin içerisinde karşılık bulamaz tabii ki.
İşteki sorunları eve getirmemek adına akşamları ağzından bir türlü laf alınamayan erkekler var. Anlatmıyor hiçbir şeyi. Ama niye anlatayım ki, işteki sorunları mı anlatayım diye kendini savunuyor.
Hı hı. Evet. Anlatın arkadaş, anlatın yani. Hani hiç anlatmayan erkektense bence geçin anlatın. Yani insan iş yerinde yaşadıkları olaylardan çok, olaylardan kendisinde kalan duyguları, düşünceleri paylaşabilir. Yani biz de böyle erkekleri tuğladan, hisleri olmayan, silikon bir şey gibi ya da değerlendirmiyoruz ki. Yani mutlaka onların da hatta belki kırgınlıklarını açmaları, hatta belki hayal kırıklıklarını paylaşmaları, birçok açıdan onların da bir insan olduğunu hatırlamamıza ve belki de o duyarlı tavrı, yani duyarlı dinleme davranışını geliştirmemize neden olur. Yani belki bir erkek gelip bugün başından geçen, ne bileyim bu bir mobbing olabilir iş yerinde, çok tatsız bir şeyle karşılaşmış olabilir, bir başarısızlık yaşamış olabilir. Oradaki o takılmalardan ona kalan duyguyla, düşünceyle ne kadar sessizleştiğini, aslında ne yapmaya çalıştığını, neden sustuğunu anlatıp paylaşabilir. Bir insan sessiz kalmaktansa sessizliğini paylaşmasıyla aslında ilişkisine hizmet etmiş olur, geliştirmiş olur, büyütmüş olur yani. Bu insan olmak demek.
Bir de ilgisiz kocalar var. Saçımın rengini değiştirdim, ilgilenmedi, fark etmedi bile.
<chuckles> Farkındalığı düşük erkek modelleri. <chuckles> Evet, bir de o var. Yani kör müsün vatandaş falan gibi bir şey var burada. Hani gerçekten içte şey büyüyor. Yani ben böyle arada bir ayağını çarpıp geçtiğin komodin miyim yani? Ben burada bir şey yapıyorum falan. Ama bak tamam, burada şey geliyor bana. Geçenlerde ben de kuaföre gittiğimde şeyi fark ettim. Yani kadınların ortak bir derdi var. Bunu yapayım, biraz fark edileyim, işte eşim de beni takdir etsin, beğensin, ah ne kadar güzel olmuş desin falan. O kadraja girmeye çalışıyor. Yani eşin bir kadrajı var, böyle şöyle duruyor. Genellikle sabit duruyor anlaşılan. Hani oraya böyle nasıl girebilirim falan onun derdinde olabiliyor. Şimdi tamam, bu güzel bir şey. Yani birbirimize etkili, güzel, alıcı görünmek hepimizin evlilik içinde veya ilişkilerin içerisinde çok doğası bakımından anlaşılır bir şey olmakla beraber yapıp ettiğimiz bu şeyleri, yani kendimizi iyileştirme, kendimize bakım verme gibi durumlarımızı sadece bir eş için yapıyor olmak da içsel bir aslında o kendimizle meselemiz olduğunu da biraz gösteriyor. Hiç eşiniz olmasa şu an kendinize ne yapıyor olurdunuz, nasıl bakıyor olurdunuz? Ya da hani bunun cevabı neden önemli? Eşiniz var ve görmüyorsa neler oluyor onun cevabı da aynı o yüzden.
Ama bir insan görülmek ister mi? Bu dünyadaki en büyük, en büyük şeylerden bir tanesi bu. İsteklerden, arzulardan bir tanesi bu. Belki ihtiyaç diyebiliriz. Yokluğunu ve yoksunluğunu hissettiğimize göre bence ihtiyaç. Nasıl bir ihtiyaç bu? Görülme ihtiyacı. Yani evliliğin içerisinde illa saçlarınızı yaptırdığınız ya da kendinize baktığınız için görülme değil, duygularınızla görülme, varlığınızla görülme, coşkunuzla görülme, kırılganlığınızla görülme, kadınsılığa dair şeylerinizle ya da erkekliğe dair ne bileyim davranış ve tutumlarınızla görülme gibi. Bu çok güzel bir şey, çok onore edici bir şey, çok onaylayıcı bir şey. Çünkü birini görmek demek, onu aynı zamanda onaylamak, kapsamak ve onunla olduğuna dair memnuniyet duyduğunu göstermek demek.
Bir de kocalarda şey var. Akşama ne istersin? Fark etmez. Fark etmez yemeği istiyorlar.
<chuckles> Ya, hayatta en gıcık olduğum şeylerden bir tanesi bence bütün kadınlar da bu konuda benim gibi düşünüyor olabilir. Bakın ne kadar böyle genelleyici bir cümle kurdum. Ama ya şimdi kadının ne bileyim yani değişmez çaresizliğinden bir tanesi akşama ne yemek yapayım ya da ne bileyim bugün nereye gidelim falan. Hani benim de bazen eşimle böyle ya arkadaş ya bir şey söyle falan deyip böyle bir arada bir çatıştığım bir nokta oluyor bu. Niye? Çünkü şey, sen bilirsin. İşte sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Benim için fark etmez, ben her şeyi yerim ya da nereye diyorsan oraya gidelim falan gibi bir şey. Konformist erkek modeli bu. Çünkü üstünde durması, düşünmesi falan gerekiyor. Hani öyle kasmak istemiyor yani onunla mı uğraşacağım falan gibi belki ama burada kadının sorusu sen ne istiyorsan o olsundan ziyade katıl. Yani şu an evdeki bir seçime, <chuckles> yapılacak bir aktiviteye, bir şeye dair bir reyin olsun. Yani burada varlık göster. Aslında bu. Hani akışta ne olduysa oldu, önüne bir şey koyduk yedik öyle gibi değil de bak akşam senin arzu ettiğin, istediğin bir şeyi pişirmiş oldum. Bu aramızda bir şey oluştursun aslında, bir ortak nokta oluştursun. Üzerinde 1-2 dakika konuşmak bile, oradan alacağımız memnuniyet, bir eline sağlık bile çok değerli olduğu için kadın aslında. Hani kadın bunu bilmediği için değil. Ne yapsam ya of tüh falan gibi değil. Evet, o seçim yapmak zorlar ama konu bu değil. Ya konu yine görülmeye geliyor aslında ve katılım arttırmaya geliyor. O paylaşım alanını arttırmak için bence tatlı da bir sorudur. Yani burada şıklarda neler var derdim ben erkek olsaydım. Hani en azından şıklarda neler var, ne olabilir derdim. Bazen de kadınlar için bu soru şey bir soru. Akşam yemek yapmak falan istemiyorum. Bana alternatif bir şey öner. Aslında hani direkt bunu söyleyemeyebilirsiniz. Onun yerine şey diyorsunuz. Ne yemek yapsak ya? Uf, hani bu çok sıkıcı artık, hani bir şey söyle falan, söyle de yapalım gitsin gibi.
Olabilir. Pasif agresif bir soru ama öyle.
Dışarıdan söyleyelim dememizi bekliyor herhalde orada.
Ha, yani, hani, ölür müsünüz arada bir de dışarıdan söyleseniz ya da, işte, ne bileyim, hadi ya hanım, hayat arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum neyse hadi gel ya bugün de şuranın şusu varmış birlikte yiyelim falan. Ya, insan da bazen bekliyor gerçekten de ya mutfak çok stresli bir alan. Yap, pişir, taşır, getir, götür, çocukların biri beğeniyor, biri beğenmiyor. Ne bileyim, ısıtılabilir yemekler var, ısıtılamayan yemekler var falan. Hani, o gerçekten o, her kadına reva görülen o aşçılık stresi de arada bir böyle dindirilebilir yani dışarıdan da söylenebilir. Gidip bir yerde de bir şeyler, hani, kendi bütçenize, durumunuza göre arada bir ben acayip enerji verdiğini düşünüyorum. Yani zaten biz yemek yiyerek rahatladığımız için bunu hele de birlikte yaptığımızda, hele de bunu eşinizi düşündüğünüz için yaptığınızda, ben erkek olsam evin enerjisini böyle korurdum yani eşimle olan enerjimi böyle korurdum. Ve üstelik de bu bir sürpriz niteliği de taşıyor. Yani bugün hiçbir şey pişirme, akşam çıkalım birlikte şunu şunu yiyelim ya da yakında bir noktada işte ne bileyim çok basit bir şey de olsa bir şeyler yiyelim. O kadar renk katıyor ki, yani çok basit görünüyor belki. Ne var ki ya bu mudur falan denebilir ama gerçekten çok tatlı bir dokunuş yapıyor. Bence beraber bir insanın çıkıp o yemek stresinden kurtulup bir yerde böyle karşılıklı lahmacun yese, <chuckles> bir çorba içse ne bileyim, bence orada bir enerji açığa çıkıyor ve çok da tatlı, hatta böyle flörtöz bir tadı da var bence.
Son olarak benim kocam hayalet bir kocamı nasıl anlarım?
Şimdi hayalet kocanın birkaç özelliği var. <chuckles> Birincisi, genelde az iletişim kuran, yani gün ortasında arayıp nasılsın, her şey yolunda mı noktasında pek sormayı sevmeyen bir özelliği var. İkincisi, bu hesap sorma gibi değil, yani ne yaptın, nasılsın falan değil. Şimdi bir insana hesap sormak onunla ilgilenmek demek değil ama onu merak etmek onunla ilgilenmek demek. Yani bu ikisi, şüpheyle merak arasında bir fark var. Şüphe başka bir motivasyonla, merak etmekse sevgi motivasyonuyla yaptığımız bir şey. O yüzden hani eşinizi merak edin, arada arayın, her şey yolunda mı, sen iyi misin? Bunu sorun. Bu çok tatlı, çok güzel bir şey. Ben mutlaka WhatsApp'tan mesaj atın, iyi olup olmadığını sorun. Güzel, tatlı, rahatlatıcı. Çünkü acayip stresli bir hayat yaşıyoruz. Yani burada birbirini rahatlatabilen olmak da, dindirebilen, huzur veren olmak da çok etkili bir şey bana kalırsa. Bir diğer özellik de eve geldiğinde sessiz, yani daha çok böyle hani bana dokunmayın tavrında olması. Donmuş mimikler, ilişkiye ve herhangi bir sözel uyarana kapalı, hani bana sakın hiçbir şey sormayın, işte siz bilirsiniz diyeyim, benim başım ağrıyor diyeyim ya da ben yorgunum diyeyim falan. Çok ben yorgunum kelimelerini kullanıyor bu insanlar, bu hayalet kocalar. Peki ne yapacağız noktasına da bir tık gelirsek eğer, hayalet kocalarla ne yapacağız? İşte burası önemli. Atsan atılmaz, <laughs> satsan satılmaz. Evlendik bir kere. Şimdi hani şöyle, yani işin Şey kısmına gelelim, hani, burada bir şey yapılabilir mi kısmına gelelim. Burada karşıdaki kişi hayalet, yani iletişime kapalı biriyle ne yapabilir? Onu biraz bence şöyle başlayabiliriz. Ne ilgi alanları neler bu erkeklerin, bu insanların? Hayalet kadın nadiren vardır ama eğer kadınsa da bir bakalım o sessizleşme bir dönem mi yoksa hep mi sessiz? Belki de depresyonda, belki de iyi değil, belki de kötü bir şey var ve ancak sessizleşerek bunu gizliyor, paravan olarak kullanıyor o sessizliği. Belki böyle bir durum. Belki hakikaten bilmeniz gereken bir durumda. Yani bu da çok önemli bir şey. Çok büyük bir krizi yönetmeye çalışıyor olabilir mesela. Yani bu da orada sizin duyarlı ve katılımcı bir eş olmanızı gerektirir ama siz eğer bunu bizimki de böyledir gibi bir akılla okursanız belki de bir şeyleri kaçırıyor da olabilirsiniz. Bence böyle durumlarda eğer bu hep böyle değilse o zaman gidip bakıp ya bir dakika, hani onu neyi meşgul ediyor, neyi bu kadar sessizleştiriyor noktasında sohbet etmeye çalışabilirsiniz, sormaya çalışabilirsiniz ama yargısız. Yani sen zaten hep böyleydin, her zaman da böyle işte kriz bir insansın, hep sessizsin, insanı dikkate almıyorsun, kale almıyorsun, adam yerine koymuyorsun, senin yanında kendimi şöyle hissetmiyorum, böyle hissetmiyorum gibi bir yakınma ve şikayet dilinden çok daha çok bir dilek dili. Sana ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Sessizliğinin bir anlamı olup olmadığını öğrenmek istiyorum. Bunları tahmin etmek, nedeni tahmin etmek beni çok yoruyor. Yapabileceğim bir şey olabilir mi? Var mı? Belki benimle bir ilişkisi var mı? Buraları görmek, buraları görmeye dair de gönüllü sorular sormak önemli. Bu soruları da hadi bakalım oturduk böyle 32. gün masası hadi soruyorum gibi değil de biraz daha şey böyle hani ilişki içerisindeki doğada sormak, daha fıtri bir formatta sormak. İşte yemek yerken sormak, belki biraz yürüyüş teklif etmek, belki biraz yürürken sormak gibi böyle ona iyi gelen paylaşımların içinden sormak. Ve gerçekten de eşiniz maç izlemeyi seviyorsa birlikte oturup maç izleyebilirsiniz. Film izlemeyi seviyorsa onunla birlikte biraz onun alanlarını paylaşa paylaşa onun alanlarına girmek. O sessiz ve ben asla anlaşılamam, burada uzaylı gibiyim gibi bir şey varsa da onu biraz dağıtmak lazım el birliğiyle. Bence bu şekilde çözülebilir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.